İkinci dönem 2. yazılı 12. sınıf fizik soru örnekleri çözümleri. 1. Şekildeki fotosel devrede A alanına sahip katot metali üzerine I ışık şiddetine ve E enerjisine sahip ışık ışınları gönderilince devredeki ampermetreden akım geçtiği gözleniyor. Bir süre sonra katot metalinin bir parçası kırılarak tüpte ışık görmeyen bir alana düşüyor. Katot metali kırıldıktan sonra ampermetrede okunan değerin ilk duruma göre nasıl değişmesi beklenir? Açıklayınız. Katot metaline gönderilen ışık ışınları yüzeyden elektron kopardığı için devrede bir akım oluşmaktadır. Katot metalinin bir parçası kırılıp ayrıldıktan sonra katodun yüzey alanı küçüleceği için katottan kopan elektron sayısı azalır. Bu sebeple ampermetrede okunan değer azalır. 2. Bilgisayarlı tomografide hangi ışımalardan yararlanılarak görüntü oluşumu sağlanır? Aynı ışımalardan faydalanan diğer görüntüleme sisteminden farkları nelerdir? Açıklayınız. Bilgisayarlı tomografi cihazlarında X ışınlarından faydalanılarak görüntü oluşumu sağlanır. Röntgen cihazlarında da görüntü oluşumunda X ışınları kullanılır. Bilgisayarlı tomografi cihazında röntgen cihazından farklı olarak yalnızca tek bir X ışını değil, çeşitli açılardan yönlendirilmiş bir dizi X ışını kullanılır. Bu ışınlar farklı açılardan alınarak bilgisayar ortamında birleştirilir ve daha ayrıntılı kesitsel görüntüler oluşturulur. Ayrıca röntgenle karşılaştırıldığında çok daha yüksek çözünürlükte görüntüler elde edilir.